Evet, şimdi menüdeki bazı ayarlara bakalım arkadaşlar. Buradan hemen menüyü açalım. Ee, diğer seçeneklerle bizim aslında pek de bir işimiz yok. Direkt görüntülü etkileyecek ayarlar oyun kısmı, oyun ayarları kısmında ve resim kısmında arkadaşlar. Önce bir oyun ayarlarını açalım. Bakalım hangi seçenekler var. Oyun modunu ben standarta aldım. Diğer seçeneklerin daha yoğun renk verdiğini ve çok da e, doğru renkler vermediğini düşünüyorum. O yüzden standartta tuttum. Gölge kontrolü arkadaşlar, e, özellikle filmlerde, oyunlarda e, daha karanlık kısımların biraz daha e, gölgesinin azalmasına, aydınlanmasına sebebiyet verebilir. Lakin bu ayarı çok yüksekte tutmanın da e, fayda sağlayacağını zannetmiyorum. O kısımların da patlamasına neden olabilir. Ben bunu dört olarak e, bıraktım. Kapatabilirsiniz ya da biraz daha yükseğe de çekebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. E, oyun rengi ekranın direkt e, rengini etkiliyor. Şöyle açayım hatta göstereyim. Bakın şuradaki e, renklere baktığınız zaman, bakın e, biraz daha düşürelim. Arttıralım. E, yoğunluğu, yoğunlaşmasını görüyorsunuz. Bunu da ben dokuzda tuttum. on on bir ayarına kadar çıkartabilirsiniz ama daha fazla yükselttiğiniz zaman da renklerin yine e, olandan daha yoğun bir şekilde göründüğünü e, düşünüyorum ve e, çok da e, tavsiye ettiğimi söyleyemem yüksek ayarın e, iyi göründüğünü zannetmiyorum arkadaşlar. Adaptive Sync açık zaten. E, hedef noktasını biliyorsunuz. Ortada çıkan o artı işareti hedef noktası diye geçiyor burada menü işaretinde. E, dinamik ve açık olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben kapattım. Overdrive ayarında ben daha öncesinde bir video çekmiştim. Burada en e, iyi ayarlardan, e, seçeneklerden bir tanesinin hızlı olduğunu düşünüyorum. Hızlı, hızlıyı size tavsiye ediyorum. Ben de hızlı da bıraktım. Ee, en hızlı da ghosting biraz daha fazla alıyor. Menü kapandı bu arada. Belli bir süresi var ya işlem yapmayınca. Tekrardan açarım. Overdrive da bu şekilde. Ee, devam edelim. Resim kare e, sayısı da e, genelde şeyi gösteriyor aslında. Hmm, açtığınız videonun ya da oyunun o anki F P S e, kare sayısını değil de e, ekranın yenileme hızını, e, tazeleme hızı kaçtaysa onu göster-, gösteriyor. Ben şimdi H D M I'dan aktardım. yüz yirmi hertz veriyor niyeyse. Dediğim gibi ben de işte yüz yirmi gösteriyor sağda solda. Çok da gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kapattım. E, oyun ayarları bu şekilde. Resme geçelim. Resimde parlaklığı biliyorsunuz zaten. Ben en yükseğe çıkardım. Zaten üç yüz nit parlaklık veren bir monitör. Bazı monitörler daha yüksek parlaklıklar verebiliyor ama bu genelde ortalama üç yüz nitte veriyor. O yüzden parlaklığı en yüksek tutmakta fayda var. Kontrast oranı size kalmış. Bunun kontrast oranının emsal monitörlere göre bir tık daha fazlaydı aslında. Kontrasta yükselttiğiniz zaman görüntüyü ciddi etkiliyor. Lakin beyazlarda vesaire patlamalara yol açabilir.
Ben bunu yine elli beş ile altmış değerinin ideal olduğunu düşünüyorum. Zaten fabrika ayarlarında yüzde elli ile gelir çoğu monitörde. elli beşte bıraktım. Gamma'da yine gölgelerin e, biraz daha açılmasına sebebiyet verir. Çok fazla açmak da e, dediğim gibi yine görüntüyü bozuyor. Oyun ayarlarından da çünkü gölgelerle e, oynamıştık. Ben iki sıfırda bıraktım. Eco ayarının e, yine monitöre hiç de bir e, fayda sağladığını, yani görüntüye fayda sağladığını düşünmüyorum. Görüyorsunuz, parlaklığı kısmaktan başka bir halta yaradığı yok. E, bir de okuma modunda renksiz hale getiriyor monitörü. E, ben standartta tutup da parlaklığını vesaire siz kendinizin ayarlamasının e, daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden Eco ayarında direkt standartta bırakmak en mantıklısı. Renk sıcaklığına gelelim. Ee, burada renk sıcaklığında e, ben normali seçtim. Soğuk var. Biraz daha mavimsi bir ton e, olmasına yol açıyor ekranın. E, sıcak var. Sıcakta biraz daha sarımtırak, e, yeşil tonlarının biraz daha e, fazla olmasına yol açıyor. Kullanıcı da aynı şekilde. Kullanıcı seçtiğiniz zaman şu alttaki R G B renklerin, kırmızı, yeşil, mavi renklerin de aktif olduğunu görüyorsunuz. Bakın açtığınız zaman, geldiğiniz zaman kullanıcıya. Buradan kendiniz elle de ayarlama yapabilirsiniz. Ben yine burada, e, standart ayarlardan, e, normal olanı tercih ettim. E, alta inelim. H D R mod kapalı. E, bunun nedeni resim, film ve oyunları seçtiğinizde keskinliği de arttırıyor aynı zamanda. Burada ekstra bir keskinlik ayarı yok bu arada monitörde. E, keskinliği siz, e, ayrıyeten ayarlayamıyorsunuz. Ama resim, e, film, oyun modlarında biraz daha ekranın keskinleştiğini ve, e, renk tonlarının değiştiğini görüyorsunuz. Daha koyu oluyor. E, biraz da ekranı kararttığını, yani gölgeleri biraz daha kararttığını, e, tonunda çok düzgün olmadığını düşündüğüm için H D R modu kapattım yine. E, D C R kapalı burada ayarlardan. E, renk ala-, alanını S R G B seçerseniz diğer ayarlar biraz daha deaktif olacaktır. Hatta şöyle seçelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bazı birçok kendimiz ayarladığımız ayarların kapandığını görüyorsunuz. Ee, ya biraz daha hani renk yoğunluğu artıyor, renk sıcaklığı artıyor ama ben, e, panel native'den yana kullandım tercihimi. E, mavi ışık modunu da hani, e, gözünüzün böyle çok yorulmaması vesaire açısından da açabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Arada müthiş farklar olmuyor görsellik açısından. Ben cihazı sürekli kullandığım için e, açmayı tercih ettim. Multimedya ya da internet, e, bana en yakın ayarlar olarak geldi. Hani çok görüntünün, e, tonunu vesaire bozmadan. E, sizler de isterseniz yaparsınız ya da kapatırsınız. Size kalmış bir şey. Genel olarak, e, menüsü bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi görüntüyü en çok etkileyen, e, burada oyun ayarları ve resim kısmı. Diğer kısımlar, e, Genelde menünün e, ayarlarına müdahale ediyor. Bir de ses ayarı var zaten. Sesi de biliyorsunuz. Ses çıkışından bir cihaz bağladıysanız oradan kontrol edebilirsiniz. Ee, bu şekilde. Teşekkürler izlediğiniz için.